Avukatlar bugün 81 ilde eylemdeydi. Avukata şiddete son diyen Adanalı avukatlar da Adana Adliyesi önünde ses yükseltti.
Savunma susmadı, susmayacak.
Adana Barosu Avukat Hakları Merkezi Genel Sekreteri Avukat İlkem İnal son günlerde avukatlara yönelik şiddeti eleştirdi. İnal, yeni yasama döneminde tüm tedbirlerin alınmasını istedi.
Acil talebimiz şudur. Yeni yasa döneminde Anayasanın 98. ve TBMM İç Tüzüğü'nün 104 ve 105. maddeleri uyarınca meclis araştırması açılmalı, konuyla ilgili TBMM Araştırma Komisyonu kurulmalıdır. Türkiye Barolar Birliği'nin Adalet Bakanlığı'na sunduğu önerilerde yer alan gerekli düzenlemeler acilen hayata geçirilmelidir. Devletin tüm kurumlarında ve yurttaşlarda avukata yönelik şiddetin engellenmesiyle ilgili farkındalık yaratılmalı ve buna ilişkin somut çalışmalar hayata geçirilmelidir.